Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi çok güzel yeşillik, baharın güzellikleri ve ot toplamaya çıktım ben. Ve mucize bir otla karşılaştım. Bu yörede mümkün olmayan bir ot. Gaziantep yöresinde mümkün değil bu otun burada bulunması. Ve sürpriz diyebilirim benim için. Madımak. Madımak otu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gaziantep'te madımak otunun bulunma ihtimali yüzde sıfır ama sürpriz bir şekilde evet, burada madımak var. Evet, araç geçti, aracın sesinden. Daha önce hiç yemedim. Tabii ki e, YouTube'da e, çekimini yapan arkadaşlardan görüyorum. Ben de toplayıp deneyeceğim. Lezzetine e, bakmış olacağım. Buraya, bu yörede kesinlikle madımak otunun var olduğunu veyahut da madımağı bilen, bilenler olduğunu sanmıyorum. Ben YouTube'dan e, takip ettiğim bazı arkadaşların kanallarında görüyorum. Ve otları da çok severim. Toplamasını, dolaşarak toplamasını çok severim. Tabii ki yemesi de aynı keza. Bakalım arkadaşlar, bereket nasıl olacak? Gelincik. Gördüğünüz gibi. Gelinciğin de çeşit çeşit e, şekil şeyleri var, çeşitleri var. Az önce bir tane farklı bir çeşidini daha görmüştüm ama onu da pek bilen yok. Bir bulursam, evet buldum. Şu arkadaşlar bakın. Şu da gelinciğin bir çeşidi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da gelinciğin bir çeşidi.